yüzde yüz güvenli yolculuğu temsil ediyor. Gerek yolcuların gerek e, aracı kullanan şoförler kimi taşıdığını, yolcu kimin kendisini nereye götürebileceğini daha öncesinde görebiliyor.
İlk ihaleye katıldım. İlk ihaleden bir araç aldım. Memnunuz, çalışıyoruz.
İhalemiz dört Kasım'da Yenikapı'da yapılacak her zamanki gibi. E, tüm e, dosyaları üç Kasım saat on ikiye kadar e, Encümen Müdürlüğümüze e, e, ilgililerin e, teslim etmesi gerekiyor. E, biz bugüne kadar artarak giden bir sayıyla üç ihalemizde yaptık. E, akıllarda kolay kalması adına şu an yaklaşık yüz tane e, bu ruhsatı e, satışını tamamladık.
İstanbul'da bu taksi sektörüne karşı bir e, yanlış ve kötü bir algı vardı. En başta bu algıyı yenmek, e, sonrasında da güvenli yolculuğu daha üst bir seviyeye çıkarmak için böyle bir e, uygulama bazlı taksi sürdüler piyasaya. Biz de dahil olmak istedik. Çok şükür de memnunuz.
Yolcunun nereye gideceğini daha iyi bilmesi, e, daha böyle konforlu bir araç aynı zamanda. E, onun dışında yolcuyla mesela hiçbir şekilde böyle yani münakaşa etmeden, yolcu mesela sizinle münakaşa etmeden böyle o şekilde yolculuğu sürdürebiliyoruz yani. Uygulamada nereye gideceğini biliyoruz, nereden alacağımızı biliyoruz. O şekilde daha güzel ve daha konforlu bir yolculuk sağlayabiliyor.
E, sektörden de bu sisteme karşı olan iştah gitgide artıyor. Çünkü e, dijitalleşen dünyada artık e, bütün taksi sisteminin hem kalite olarak hem de bu dijital e, metot olarak e, kullanımının e, kullanıcılar açısından önemi gitgide artacak ve bu öyle yıllara sarih bir olay değil, çok kısa bir sürede bu noktalara gelecek. E, bu hem e, güzel şehrimizi ziyaret eden e, yerli ve yabancı misafirlerimiz açısından hem de bu güzel şehrimizde yaşayan, hem toplu ulaşımı kullanan, hem taksiyi kullanan, hem kimi zaman özel aracını bırakıp toplu ulaşımı ve taksiyi kullanan İstanbullularımız için de çok önemli bir ulaşım aracı olacak.
İstanbul'un zaten bu taksilere bence kendi görüşüm ihtiyacı var. Güvenli yolculuk. Mesela gece taksiye bineceğin zaman bile tedirginle bineceğin yerine güvenli bir şekilde binebiliyorsun.
Taksinin her şeyi belli, sürücü belli. Biz de aynı şekilde yolcular için, bizim için de güvenli. Gece korkmadan istediğin yere, ıssız bir yere de gitsen yolcuyu rahatlıkla alabiliyorsun. Tedirginlik olmuyor. O konudan biz de şoför arkadaşlarımız da memnunuz.
Biz e, bize izin verilen iki bin beş yüz taksi bitene kadar mevzuatın izin verdiği yasal süreleri en kısaraktan bu ihalelerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Almak isteyen arkadaşlara öneririm. Şiddetle tavsiye ederim. Ee, biz çalışma sisteminden memnunuz. Yolcular bizden çok memnun. Çünkü güvenli bir yolculuk sağlıyoruz uygulama üzerinden çalıştığımız için.
E, artıları güzel. Memnunuz yani.